üç.
Merhaba çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Babamla birlikte futbol kartlarını açacağız. İçin, içinde on adet var. Şimdi geçeyim mi isterseniz?
Evet ama bir ilk önce kendini tanıt Umut. Kameraya bak.
Benim ismim Umut.
Soy ismin ne?
Umut Dökmenoğlu.
Hangi takımda oynuyorsun?
Göztepe.
Tamam. Ee, peki bu kartları ne zaman aldınız?
Şimdi
Ee, neyden sonra aldınız?
futboldan sonra.
Antrenmanından sonra.
Evet.
Tamam. Şimdi senin gibi kart biriktiren arkadaşlarım var. İlk önce şu kameraya o kutuyu bir göster bakalım. Ee, evet Umut okumayı daha bilmiyor ama e, bunun ismi Süper Final Orijinal Mekanik Adamlar diye bir kart e, kutusu. E, bunu biz ne kadar almıştık Umut?
On.
on liraya aldık değil mi? Tamam, teşekkür ederiz. E, şimdi bu kutuyu açacağız. İçinden kaç tane kart çıkıyor muhtemel olarak?
On.
on kart çıkıyor. Bir tane de taso çıkıyor. Değil mi?
Evet.
Ama bunu aldığımızda çıkmıştı diye hatırlıyorum. Daha önceden de aldık, hatırlıyorsun.
Evet.
Tamam. Yani bunun fiyatı on kartla on e, lira uygun diye düşünüyorum. Değil mi Umut?
Hı?
Şimdi heyecanlı mısın kutuyu açacağın için?
Evet.
Tamam. Bakalım içinden neler çıkacak. Aç bakalım kutuyu. Tek tek kartları bana göster. Ne çıktı? Evet. David Beckham çıktı ilk kartımız. Koyabilirsin. Bağdaş kurabilirsin Umut. Daha rahat olur. Heh. Bu da o güzel bir kart çıktı. Bize yakın Batshuayi çıktı. Mitch Batshuayi. Bakalım bu neymiş? Ee, hemen arkadaşlarına da göster.
Me-
Oo Umut. Ne o, sen tanıyorsun bu adamı. Çift.
Messi.
Messi, bravo. Bir tane Messi çıktı. Messi'yi beklemiyorduk. Peki Messi hangi e, ülkede oynuyordu? Yani hangi milli takımda? Arjantin mi?
Arjantin.
Evet, Arjantin'de koy bakalım. Şu an bir tane İngilizimiz, bir tane Belçika, bir tane de Arjantin'imiz var. Bakalım şimdi ne geliyor? Joao Felix geldi. Şöyle göstereyim arkadaşlarına da. Bir tane de Portekizlimiz oldu. Başka Umut? Koy bakalım. dört. Bence çok iyi kartlar çıkıyor. Bu da e, Darwin Núñez. Evet. Bir tane de Uruguaylı'mız geldi. O da Liverpool'da, değil mi? Tamam. Onu da koy Umut. Şu an beş kartımız çıktı ve çok da iyi kartlar çıktı, değil mi? Oo, bunu biliyorsun Umut. Çevir bakalım. Çevir bak kendin, neymiş bu?
Nereli peki? Brezilya.
Brezilya'ya.
Evet. Brezilyalı Neymar. Normalde Neymar'ın e, evet güzel bir kart. Onu da koyalım. Başka? Şimdi bakalım ne çıkacak. Oo, Hakan Çalhanoğlu. Bu nereli? Bir döndür bakalım.
Türkiye'ye.
Evet, Türk milli takımı değil mi? Hakan Çalhanoğlu. Inter'de oynuyor Hakan.
Evet.
Koy bakalım. Inter'de iyi bir sezon geçiriyor diye düşünüyorum. Oo, bu da pek senin yaşına uygun değil ama Umut. Ee, bu Hacı bir efsane, Galatasaray efsanesi. Galatasaraylılar bunu hatırlayacaklardır. Bugün Galatasaraylı iki tane futbolcumuz çıktı. Başka kart var mı?
Var.
Şu an bakalım kimler var. Hacı, Hakan Çalhanoğlu, Neymar, David Beckham, o da bir efsane. Michy Batshuayi, Lionel Messi, Joao Felix ve Darwin Núñez. Bir efsane olur mu? Yok. Bu da Merih Demiral. O nereli?
E, o da Türkiye'ye.
Evet. Hakan Çalhanoğlu'nun arkadaşı değil mi?
Evet.
Kaç tane kartımız kaldı? Bir tane değil mi?
Hayır. Sıfır.
Sıfır, evet. Kimse kalmadı. Bakalım bu kimmiş? O ve Valverde. Bu da Real Madrid'de oynuyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Koy bakalım Umut. Şu an kaç tane kartımız oldu?
Sıfır.
Evet. Peki kaç tane kart çıktı?
On tane.
on tane kart çıktı. Evet. E, bu kutu açımını yaptık. E, arkadaşlarına buradan ne söylemek istersin?
Ee, sizde de öyle kartlar varsa belki siz de video çekebilirsiniz.
Evet. Siz de video çekebilirsiniz. Bizim yeni kart kutu açımlarımız olacak. Onları da takip ederseniz seviniriz. E, iyi günler.
Bye bye.